Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhabalar Nuri Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Öncelikle çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizler için ayırdığınız değerli dakikalara ve yılların tecrübe ve bilgilerini bizlerle paylaştığınız için sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Salt and Pepper, 25 yılı aşkın bu sektörde hizmet veren ve yaptığı başarılı çalışmalarla şu an sektörün en iyilerinden biri. Ben işletmenizde verilen hizmetler, sektöre olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz gibi tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım. Ancak öncelikle sizleri tanıyarak başlamak istiyorum. Sayın Nuri Yılmaz kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Nuri Yılmaz öncelikle Kalkanlıdır. Buranın yerlisidir. 1991 yılında Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesini bitirdiğim zaman geldiğimde bu görmüş olduğunuz alanın boş olduğunu gördüm o zaman. Belediye ile görüştüğümüzde dedik ki yani bu böyle güzel bir alan boş olmamalı. Biz burayı kiralamak istiyoruz dedik. Onlar da açtılar ihaleyi. 1992 yılında ihaleyle aldık. Hiç aslında biz bir eğitim uzmanı olarak hiç
Bu sektöre çok yakın değildiniz.
yakın olmadığımız sektöre adım attık ama daha sonraki yıllarda gördük ki aldığımız o eğitimin burada birçok faydaları vardı.
Kesinlikle.
1992 yılında açtık. O zamanki koşullar içinde çok güzel bir yıl geçirdik. Artan şekilde işte burayı İngilizlerin de keşfetmesiyle 90'lı yıllar artarak artarak devam etti. 2006 yılına geldiğimizde de bir revizyon yaparak bugünkü haline kavuşturduk burayı. O gün bugündür devam ediyoruz.
Şimdi işletmenin geriye dönüp baktığımızda tarihçesi 25 yılı aşkın bu sektörde hizmet veren bir işletme.
26 yıl.
26 yıl ve başarılı çalışmalarla da şu an bölgede sektörün bilinen, tanınan en iyi işletmelerinden birisiniz.
Evet, evet.
Yine burada verilen hizmetlere geçmeden önce ben biraz konumla ilgili de bilgiler vermek istiyorum değerli izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alandır burası?
Yaklaşık 1000 metrekareye yakın.
1000 metrekarelik bir alan içerisinde bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabilme kapasitemiz var?
200 kişiye kadar ağırlayabiliriz. Ancak bizim tercihimiz 100 kişi ve altında daha hizmet vermek için.
İnsanları birbirini rahatsız etmeyecekleri, birbirinin konuşmalarından duyulmayacakları alanlar oluşturmak, daha geniş, daha ferah bir ortamda insanlara hizmet vermek adına 100 kişi gibi bir topluluğa hizmet verebiliyorsunuz.
Evet, evet, evet. Maksimum 100 kişi, 120 kişi hizmet veriyoruz.
Tabii bunun için de uzman bir kadroya ihtiyaç var. Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir toplam?
Biz 16 kişilik bir ekibiz ama bu ekip bugünün ekibi değil, yıllar içinde süzülüp gelerek hakikaten alanında uzman, birikim arkadaşlar hem mutfakta hem salonda gördüğünüz gibi Her birisi en az 10 yıldır işletmemizde.
16 uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla çalışıyoruz. Evet. Şimdi size gelen konuklarımızı biraz evvel söylediniz. İngiliz ağırlıklı olmak üzere gelen misafirlerimiz var ama sadece İngilizlerle de sınırlı değil. Yurt dışından olduğu gibi yine Türkiye'nin birçok noktasından gelen misafirlerimize de hizmet veriyorsunuz.
Biz tabii. Şu gördüğünüz kapı herkese açık.
Kesinlikle.
Ama Kalkan'ın turizm potansiyeli İngiliz olduğu için ağırlık olarak yani %80'e yakın müşteri portföyü İngiliz'den oluşuyor.
İngilizlerden oluşuyor. Şimdi
Oluştuğu için de biz ona göre hizmet veriyoruz.
ağırlıklı olarak onlara hizmet veriyoruz ve gelen misafirlerimize de tabii ki kapımız biraz da evvel söylediğiniz gibi açık. Gelen herkes bizden hizmet alabiliyor.
Son yıllarda Türk konuklarımız daha yoğunlaştı. Umalım ki daha da yoğunlaşsın. İstiyoruz Kalkan'ın daha çok tanınmasını ve Türklerin çok daha buraya fazla gelmesini istiyoruz.
Şimdi burada verilen hizmetleri biraz açmak istiyorum. Size gelen konuklarımız sizden hangi ürünlerle hizmet almakta, onlara neler sunabiliyorsunuz?
Ya bir Akdeniz mutfağının sunduğu her şey. Zaten Akdeniz mutfağını biliyorsunuz. Bizim burada zeytinimiz, sebzelerimiz, domatesimiz, salatalığımız, işte ürünlerimiz hepsi kendi yetişiyor. Hemen şu dağın arkasında çiftlikler var. Oradan günlük taze, organik, doğal ürünler geliyor.
Doğal ürünlerle hizmet verebiliyoruz. Yine bunların yanı sıra kırmızı, beyaz et ve deniz ürünleriyle de gelen misafirlerimizi ağırlayabiliyoruz.
Tabii ki deniz zaten deniz ürünleri ağırlıklı ve kırmızı et. Özellikle İngilizler daha çok burada büftek denilen, steak denilen bonfile büftekte çok tercih ediyorlar.
Bonfile ve steakler.
Kalkan da bu konuda uzmanlaştı.
Şimdi onlara hizmet veriyoruz ve gelen misafirlerimizin birbirleriyle özellikle sizler konusundaki tavsiye yöntemleriyle de her gün kaliteyi arttırarak misafir sayımızı da arttırdık.
Bravo.
Evet, sektörde en iyilerden biriyiz ama biliyorsunuz yalnız değiliz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var.
Evet.
Sizi diğerlerinden ayıran size göre en önemli özellik nedir? Niçin insanlar burayı tercih eder?
Çünkü insanlarla olan iletişimimiz, sevgimiz, sıcak davranmamız, gelen konuklarımıza biz aslında işçi, işveren ya da işletmeci, müşteri değil de dost, misafir ilişkisini kuruyoruz ve uzun yıllar dost ediniyoruz.
Misafir.
Bir de buraya gelen İngilizler yıllarla hep sürekli geliyor. Artık biz şu zamanda şu gelecek, bu zamanda bu gelecek biliyoruz aslında.
Büyük aile. Artık herkesin birbirini daha iyi tanıdığı, uzun yıllar birbirlerine ilişki içerisinde olduğu, gelen misafirlerimizin yine sizde çalışan kadronun da uzun yıllar çalışması hasabıyla gelen misafirin neyi nasıl sevdiğini de bilmeniz, onların da biraz sizi tercih etme sebeplerini oluşturduğunu söyleyebiliriz.
Büyük aile, bravo. Nokta atışı, evet, bravo.
Şimdi dediğim gibi sektörün en iyisisiniz. Biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz?
Her şeyde olduğu gibi zaman içinde işletmeler eskiyor. Mutlaka revizyon istiyor. Biz de büyük ihtimalle gelecek yıl burada yeniden bir revizyona gireceğiz. Zamanın gereklerine uygun yüzümüzü, makyajını tazeleyeceğiz, şekillendireceğiz. Mutfağımızda günün değişen şekline göre revizyonlar yapacağız.
Ama özet daha iyi hizmet, daha iyi hizmet, daha iyi hizmet.
Kaliteden asla ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek ilk projemiz diyebiliriz. Evet. Şimdi biraz evvel söyledim, sektörün en iyisisiniz ve sizi en iyi yapan özelliklerin başında müşteri memnuniyeti gelmekte. Şu an bizleri izleyen izleyicilerimizin içerisinde uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden birçok değerli müşteriniz de var. Ki biraz evvel de söyledik, onlar tavsiye yöntemiyle müşteri portföyünüzü oluşturuyorlar. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Tabii ki isteriz. Biz onlara, bizi biz yapar onlar. Çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca herkesi daha fazla, tüm dostlarını, her komşularını buraya getirmelerini öneriyoruz. Bekliyoruz. Kapımız açık.
Onlar biraz evvel de söylediğim gibi sizin büyük aileniz. Onları burada her seferinde ağırlamak size ayrı keyif verdiğini biliyorum. Ben de size uzun yıllar onlarla birlikte çalışma imkanı özellikle diliyorum.
Keyif ve gurur verir.
Ve bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyoruz. Aslında bu kadar kısa sürede bu izleyicilerimize bu bilgiyi aktarabilme imkanımız biliyorsunuz maalesef yok. Ancak çok yoğun bir çalışma temponuz var ve ben ayırdığınız bu zaman için tekrar sizlere teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sizleri de bekliyoruz.
Kazancınız bol, rızkınız bol olsun efendim.
Sağ olun.